Merhaba arkadaşlar. Yine bir matematik dersiyle birlikteyiz. Bugünkü konumuz tam sayılar ve yönlü sayılar arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar günlük hayatta bazı durumları anlatmak için sayılar kullanırız. Ancak bu sayılar bazen birbirine karışabilir. Bu karışmayı engellemek için sayılara yön vermeyi düşünmüş matematikçiler. Mesela üç metre ileri, beş metre geri ya da ikisi de aynı olsun. Şöyle ikisi de aynı olsun. Bakın arkadaşlar. üç metre geri, üç metre ileri. Bakın ikisine de üç dersem birbirine ne yapar? Tam ifade etmez. üç metre ileri ilerlemek pozitif bir şeydir. Artı. Gerilemek negatif bir şeydir. Yani iyi bir şey de hoşumuza gitmez. Onun için eksi. Mesela milattan önce iki yüz yılı, milattan sonra iki yüz yılı. Bakın ikisi de iki yüz. Değil mi? Ama milattan önce eksi iki yüz, milattan sonra artı iki yüz. elli T L kar, elli T L zarar. Bakın arkadaşlar hayatta ikisi de var. Ama kar olumlu bir şey artı, zarar olumsuz bir şey eksi. Sıfırın üstünde bir sıcaklık. Bizim için iyi, yaşamın olduğu sıcaklık. Değil mi? Sıfırın üstünde yedi. Sıfırın altında yedi. Bakın ikisi de yedi. Ama sıfırın üstündeki yedi de yaşam var. Sıfırın altı donma olduğu için olumsuz, olumsuz olduğu için negatif. Evet, işte bu birbirine karışmayı engellemek için ne yapıyoruz? Sayıların önüne işaret koyuyoruz. Sayıların önüne konulan artı ve eksi sembolleriyle oluşan sayılara yönlü sayılar diyoruz arkadaşlar. Genellikle iyi algıladığımız ifadelerin önüne artı, kötü algıladığımız, olumsuz kabul ettiğimiz ifadelerin önüne eksi eksi koyarız. Mesela elli T L borç, borç kötü bir şeydir. Onun için eksi elli. iki yüz T L kar, kar olumlu bir şeydir. Artı iki yüz deriz arkadaşlar. Peki Tam sayılar, normalde biz doğal sayıları biliyoruz işte sıfır, bir, iki, üç şeklinde. Aslında tam sayılar doğal sayılarda ne yapıyor? İçine alıyor arkadaşlar. Bakın şöyle sayı doğrusu gibi düşünürsek, sayı doğrusunun tam ortasına sıfırı koyarsak, biz sıfırın sağındaki pozitif kısım vardır. Bir de sıfırın solundaki negatif kısım vardır arkadaşlar. Ancak sıfır ikisine de dahil değildir arkadaşlar. Ne pozitiftir ne negatiftir. Sıfırı şöyle yazabiliriz. Mesela bir, iki, üç, dört şeklinde pozitif sayılar sonsuza kadar gider arkadaşlar. Pozitif yani artı. Bir de arkadaşlar sıfırın solu var. Eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi dört şeklinde gider arkadaşlar. Bak bu da sonsuza kadar gider. Buna ise negatif ya da eksi tam sayılar diyoruz. Hepsine ise tam sayılar diyoruz arkadaşlar. Tamam. Gördüğünüz gibi sıfır ne pozitiflere dahil ne negatiflere. Onun görevi zaten o ikisini birbirinden ne yapmak? Ayırmak arkadaşlar. Sıfırın görevi pozitiflerle negatifleri ayırmak. Sıfır e, referans noktası ya da başlangıç noktası olarak kabul edilir arkadaşlar. Zaten tam sayılar sıfırın yerine göre yerleştirilir arkadaşlar. Unutmayınız. Sıfırı biz sıfırı sayı doğrusunda böyle sola yazarsak aslında biz ne yapıyoruz? Aslında pozitiflerle çalışmış oluyoruz. Eğer sıfırı buraya yazarsak bu sefer de negatiflerle çalışmış oluruz. Ancak sıfırı ortaya yazarsak hem pozitif hem negatiflerle çalışmış olacağız. Pozitif tam sayılar Z, tam sayıların sembolü Z'dir arkadaşlar. Pozitif olduğunda Z'nin üzerine bir artı işareti koyarız. Negatif tam sayılar Z eksi. Tamamına ise Z sembolüyle ifade ederiz arkadaşlar. Sıfır nötr bir sayıdır. Ne pozitiflere ne negatiflere girmez ama bir tam sayıdır arkadaşlar. İşareti yoktur. Pozitif tam sayıların önüne artı sembolünü koymasak da olur. Yani arkadaşlar artı dört demek aslında dört demek. Bizim bir doğal sayılarda bildiğimiz dört demek aslında. Farkı yok arkadaşlar. Şimdi örneklerle biraz daha pekiştirelim. bir. Aşağıda verilen ifadeleri yönlü sayılarla yazınız diyor. Yani önüne artı ya da eksi koyunuz diyor. beş yüz T L borç. Borç olumsuz. Onun için eksi beş yüz.
yüz T L zarar. Bakın arkadaşlar zarar, zarar da kötü bir şey. Eksi yüz. Sadece eksi yazmıyorum bakın. Eksi yüz yazıyorum. Deniz seviyesinin üç metre üstü. Deniz seviyesinin üstünün iyi bir şey. Olumlu, artı üç. yüz kırk metre yükseklikteki dağın tepesi, bak dağın tepesi artı yüz kırk. Sıfırın altında dört derece, eksi dört derece. Sıfırın üstünde on derece, artı on derece. yüz metre ileride, bak ilerlemek iyi bir şey, artı yüz. kırk metre geride, gerilemek kötü bir şey. Onun için ne koyuyoruz? Eksi kırk diyoruz. Zeminin dört kat yukarısı artı dört. on sekiz T L alacak, alacak iyi bir şey, artı on sekiz. Helikopter yerden on beş metre yukarıda, yukarıda artı on beş. Denizaltı deniz seviyesi kırk metre altında, bak denizin altında. Deniz altında nefes alamayız, onun için olumsuz, eksi kırk. Zeminin iki kat altı, eksi iki. yetmiş T L gelir. Bak gelir iyi bir şey, artı yetmiş. sekiz yüz T L gider, gider kötü, eksi sekiz yüz. yüz yirmi beş T L masraf, eksi yüz yirmi beş kötü. yüz yetmiş beş T L kar iyi bir şey, artı şeklinde yazabiliriz. Gelelim ikinci örneğimize. Aşağıdaki asansör düğmelerine göre bulunan katları yönlü sayılarla ifade ediniz diyor. Bakın arkadaşlar. Asansörün ışığı ikide yanıyor. Zeminin üstünde artı iki. Bakın B şıkkında zeminin altında üç, eksi üç. C şıkkında zeminin üstünde beş, artı beş. Ç şıkkında zeminin üstünde bir, artı bir ya da bir. D şıkkında zeminin altında dört, eksi dört. E şıkkında zeminin üstünde üç, artı üç şeklinde tam sayılarla ifade edebiliriz. üç. Aşağıdaki termometrelerin gösterdiği hava sıcaklığını yönlü sayılarla gösteriniz diyor. Bakalım arkadaşlar. Sıcaklık sıfırın üstünde, bakın sıfırın üstünde on derece, artı on. B şıkkında sıcaklık sıfırın üstünde on ile yirminin tam ortası, artı on beş. C şıkkında sıcaklık sıfırın üstünde yirmi, artı yirmi. Ç şıkkında bakın sıcaklık sıfırın altında on, yani eksi on. D şıkkında sıcaklık sıfırın altında sıfır ile on arasında, yani beş, eksi beş. E şıkkında sıcaklık sıfırın altında on ile yirmi arasında on beş, eksi on beş. F şıkkında sıcaklık sıfırın üstünde on ile sıfır arasında beş, artı beş. G şıkkında sıcaklık sıfırın altında yirmi, eksi yirmi olmuş oluyor.
dört. Aşağıda verilen tam sayılardan negatif olanları çarpı, pozitif olanları ise tik ile belirleyiniz diyor. Bakalım negatif olanları çarpı. Eksi üç negatiftir. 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 Pozitif olanlar tik. Bakın yazılmasa da yazılmasa da artı konulsa da tik. Bakın artı konulmaması pozitif olmasını engellemez. F şıkkı bakın negatif, negatif, negatif arkadaşlar. Pozitif, on bir pozitif, on iki pozitif. sıfır ise ikisine de dahil değil arkadaşlar. Boş bırakıyoruz. Bakın dikkatinizi çekerim. Sıfırı ne pozitiflere ne negatiflere dahil edemeyiz. Burada eksi yirmi negatif, eksi altı negatif, diğerleri pozitif arkadaşlar. beş. Aşağıda verilen sayı doğrularındaki tam sayıları bulunuz diyor arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Eksi bir ne demek? Birim sıfırın bir solunda. Yani sıfır burada. Burada artı bir var. Eksi iki, eksi üç, eksi dört, eksi beş, eksi altı şeklinde. Önce sıfırı ne yapmamız lazım? Referans noktasını yerleştirmemiz lazım. B şıkkında artı iki. Ne demek? Sıfırın iki sağında. O zaman iki soluna gidelim. bir, iki. Bakın sıfır burada. Artı bir burada. Eksi iki burada. Eksi üç burada. Eksi dört burada şeklinde. Bakın önce sıfırı yerleştirmek önemli. Bakın eksi altı. Ne demek? Sıfırın altı solunda. O zaman burada eksi yedi, eksi sekiz, eksi dokuz, eksi on, eksi on bir. Burada eksi beş, eksi dört şeklinde sıfırı göremiyoruz. Sıfır daha sağda. Ç şıkkında bakın eksi iki, onun bakın iki soldaymış. O zaman eksi bir, eksi üç, eksi dört, eksi beş, eksi altı, eksi yedi, eksi sekiz şeklinde yerleşmiş. D şıkkında artı üç. Bakın üç sağda. O zaman üç sola gidersem sıfıra varırım. bir, iki, üç. İşte sıfır burada. bir, iki, dört, beş, altı şeklinde gidiyor. altı. Aşağıda verilen tam sayılar arasında, bakın arasında bulunan tam sayıları yazınız diyor.
dört ile sekiz arasında. dörtten sonra beş, altı, yedi. Eksi üç ile artı üç arasında bakın eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki. beş tane tam sayı var. Eksi on ile eksi altı arasında bakın eksi onun sağına gittin mi eksi dokuz, eksi sekiz, eksi yedi olur. Eksi iki ile artı beş arasında eksi birin eksi ikinin sağına gittin mi eksi bir, sıfır, bir, iki, üç ve dört olur. Önüne artı da konulabilir. Eksi dört ile sıfır arasında eksi dördün sağına gittin mi eksi üç, eksi iki, eksi bir şeklinde üç tane tam sayı ne yapacaktır? Bulacaktır. Burada sayı doğrusunu gözünüzün önüne getireceksiniz. dört burada, sekiz burada. Arada ne var? beş, altı, yedi. yedi. Aşağıda istenilen tam sayıları bulunuz diyor. Eksi ikiden artı üçe kadar diyor. Bak eksi ikiden başla diyor. Eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki ve üçe kadar toplam altı tane tam sayı. Eksi birden artı dört. Eksi bir, sıfır, bir, iki, üç, dört. Eksi ondan eksi yediye kadar. Eksi on, eksi dokuz, eksi sekiz, eksi yedi. Eksi beşten sıfıra kadar. Eksi beş, eksi dört, eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır. üçten sekize kadar. üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Bakın arasında olmayla şundan şuna kadar olan farkını görüyorsunuz. Eksi üçten artı üçe kadar dedim. Eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç şeklinde yedi tane elemana sahip. sekiz. Aşağıda istenilen tam sayıları bulunuz diyor. Sıfırın dört birim sağı. Bak sağa gidersem artı. Artı dört. Sıfırın beş birim solunda. Sıfırdan beş sola gidersem eksi beş. Sıfırın üç birim solu. Eksi bir, eksi iki, eksi üç. Sıfırın on beş birim sağı. Artı on beş. Sekizin pardon sıfırın on sekiz birim solu. on sekiz sola gidersem eksi on sekiz olacak. dokuz. Aşağıda verilen tam sayılar arasında bulunan tam sayılar tik ile belirleyiniz diyor. Eksi on sekiz ile eksi üç arasında eksi on yediden başla. Eksi on altı, eksi on beş, eksi on dört, eksi on üç, eksi on iki şeklinde eksi dörde kadar arada mıdır? Evet. Arada değildir. Arada değildir arkadaşlar. Arada değildir. Bu aradadır. Arada değildir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi B şıkkında. Eksi on altı ile artı on iki arasında diyor. Bakın. Eksi on, eksi on beş, eksi on dört şeklinde sıfır, artı bir, artı iki, artı üç, artı on bire kadar. Yani eksi on beşten başlar. Sıfıra gelir. bir, iki, nereye kadar? on bire kadar. Eksi beş var mıdır bu arada? Vardır. Eksi üç var mıdır? Vardır. sıfır var mıdır? Vardır. Eksi yirmi yoktur. Eksi sekiz vardır. Artı on üç yoktur. C şıkkı. Eksi on ile artı on arasında bakın. Eksi dokuz, eksi sekiz şeklinde sıfır, bir, iki, nereye kadar? dokuza kadar. on yoktur. Eksi sekiz var mıdır? Tabii ki vardır. Yoktur. Yoktur. Artı üç var mıdır? Vardır. Artı on bir yoktur. Eksi on yoktur. Gördüğünüz gibi. Dersimiz burada bitti.